Arkadaşlar hello. Bugün bir günümüzü vlog çekiyoruz ve Asenalara gidiyoruz kahvaltıya. Bütün gün birlikte olacağız.
Anne anne sayma geri koy.
Efendim. Slime geri koyuyoruz. Slime'ımız yanımızda.
Anne baba baba bak sen benim boynumu alacaksın ama şu an şu an ben asalığını çekeceğim orada, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ne alalım giderken?
Ama sen de
Orada ya ben yedim.
Simit alalım mı? Ne alalım kahvaltıya? Elimiz boş gitmeyelim. Yazın yorumları diyeceğim de biz almış olacağız.
ekmek alalım.
Ama kapının önünde olacağım.
Ekmek vardır, simit alalım. Haydi go.
Arkadaş Bey. Ömer Bey'i aradık. Simit istiyor. Simit istiyorlar. Simit alıyoruz şimdi.
İstemiyorlar. Simit alayım mı diye sordum.
Ha.
Olur dedi.
Ha.
Niye elimiz sürmüyor? Eldiven alalım. Eldiven alalım.
Üfle. Ya gördün. Vay canına. Ne istiyorsunuz yani?
Isıtılıyor mu arkada bu fırın var mı? Simit sert mi?
Siz onlar paran var zaten.
İşte ha onlarda da var mı? Ama burada ısıtsınlar direkt.
Evet, tek bizde yok zaten, öyle bir şey olmaz.
Hayır burada diyorum. Soğuksa. Aa sıcacık.
Sıcak mı?
Sıcacık. Aa koy koy koy.
Al.
Kahvaltı hazırsa bir de çay.
Dört tane yeter mi? Kaç tane aldı?
İki, beş, beş tane.
Ha? Kaç tane aldı?
Üç. Ay sıcacık dostlar, çok mutluyum. Bir çay. Şu an bir peynir, bir zeytin, başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi nereden çıkalım?
Derya'nın her zamanki bir fakir hali.
Çok seviyorum. Fakir falan mı?
Kız lokma açıldı.
Gerçek.
Lokma, evet.
Hani nereden?
Oha, sırayla yiyorlar.
Orada.
Arkadaşlar lokma dağıtıyorlar.
Bakın bu hayatta sosyal anksiyetesini tutmadığı tek olay lokma sırasına girmek arkadaşlar.
Benim benim o. Çünkü sıcak her tatlı severim ama o ayrı severim.
Tatlı da.
Niye? Tatlı dağıtıyorlar.
Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Gidelim alalım mı?
He?
Tatlı dağıtıyorlar. Alalım mı?
Yok.
İstiyor musun?
Bundan istiyor musun?
Hayır canım, ben istemiyorum. Sana da aldırmayacağım.
Ay keşke Dora'ya bir şey alsaydık eline.
Dora yer mi Dora? İyi misin?
Hayır ya, böyle oyuncakımsı ağzına kemireceği bir şey.
Ha. Tamam.
Bakın sırada <laughs> arkadaşlar. Bu kadar kişi var. Ama ne yapsın? Seviyor. Ne yapsın yani? Geliyor. Mutlusun. Mutlu oldu mu bakalım? Mutlu mu? <laughs> Başardı. Aldı. Ve ve o an.
Çok yak çok çok sa
Sucuklu.
Aa, bu soğan halkası gibi.
Evet. Hadi yiyelim.
Hadi ye bir tane bakalım yüz ifadene. Ne kadar sevdiğini görelim.
Hmm.
Ne gibi?
Ne? Buz gibi mi? Ben yemem. Niye? <laughs> Gerçekten. Bu tarafa otursana anneciğim.
Şuraya gidiyorum gelin.
Kanka kahvaltıda ne hazırladın bana?
Kahvaltıda patates var. Ondan sonra patates var.
Ne var?
Salam var.
Patates.
Oo.
Bugün biz köye gelmişiz arkadaşlar.
Evet. Ya aile evine demek istedi köy derken.
Aa, siz bir vlog çekiyorsunuz.
Evet. Bugün unutmadık.
Evet Ömer Bey. Günaydın Ömer Bey.
Hoş geldiniz.
Ay asıl oluyordu değil mi?
Pardon kanka, doğru uyuyor hala.
Şimdi burayı açmışsınız. O yüzden burayı
Yok yok, burayı kap
Arkadaşlar bakın.
çıkartmayacağım soğumasın diye.
burayı biz niye? Aa.
Hello yap, vlogdayız.
<laughs>
<laughs>
Hello.
Bunu canlı yayındalar mı?
Ay ben bu tiple her yere yakalandım bugün.
Sen Aa, sen şey
Benim hanım çay koyuyor.
hanım.
Evet.
Hanım. Benim bey beni çekiyor. Ama normalde hepsini koymam gerekiyordu heyecandan.
Miyacığım nereye oturmak istersin?
Şöyle.
Niye gel benim yanıma gel.
Yavaş yavaş baba. Babanın yanına git istersen aşkım.
Yok.
Çocuk.
Nereye gitmek istiyorsun?
Aslında bizim aile kalabalık ya. Bunun üç katı büyük çaydanlıkla. Dora uyandı.
Bakayım.
Bakalım mı?
Bakalım.
Ama böyle yavaş yavaş gidelim olur mu? Hadi gel. Gel gel gel.
Allah Allah.
Hello Dorişko.
Dadışko, dadışko.
Ya yatağa basmasın. Ay ilk buluşma.
Dadışko.
Mia ne? <laughs> Mia ya şovcusun. Ay, Dora'nın ablası geldi. Dora'nın ablası mı geldi? Kim geldi Dora? Mia öp. Ay. Hadi içeri gidelim Dora.
Hello. Hadi içeri.
Hadi.
Kalsın.
Değil mi? Değil mi teyzeciğim? Ay.
Anne balon burada kaldı. Bak ne çalayım mı ben bir şey?
Oh. Evet Mia şimdi Dora'ya konser verecek.
Hadi bakalım.
Dora. Ay Dora boya atmış resmen.
Hala yürütecek koyuyorum düşmesin diye.
Evet. Dın dın dın. Ablaya vurduk ya. Dınınınt.
Kenardan.
Mira ne?
Dınınınt.
Doğa nerede? Dora nerede?
Dora nerede?
Bak balonla bağladım.
Buraya da bak.
Ne var?
Yemekte ne var? Ee, makarna yiyeceğiz.
Evet.
Yanında da şinitsel.
Şinsel kim?
Şunu çok.
Tavuk var ya, çıtır tavuk.
Şinsel.
Şinitsel. Hani yemiştin ya bir gün
Balık.
Ha, tavuk tavuk.
makarnanın üstünde.
Şinsel.
<laughs>
Bak, bak.
Anne.
Kız kızartacak.
Evet
Aynen.
Yağın içinde.
kızartılmış.
Evet.
Tamam.
Paneli gibi böyle.
Tamam.
Aynen.
Makarnayla gidiyor mu? Ha, gidiyor bence de.
Gider tabii.
Gidiyor. İyi. Heyecanla bekliyoruz.
Aa, evet, yapacağız.
Açıktık.
O zaman bir markete gidip gelelim ya.
Olur.
Aynen, ama siz burada kalın arkadaşlar.
Evet, evde.
Aferin canım ya.
Evet, bizim şef başladı.
Açık olanı kullanmışsın.
Me,
<laughs>
He?
e, Ömer Bey ne yapıyorsunuz bize?
Şimdi şinitsel yapıyorum. Asena sosu
Şinse.
Ben de pesto soslu makarna.
hazırlıyor.
Pesto, makarna, bir de şinse.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Tavuklar burada.
Tavuklarımı burada yaptım.
Şef kesmiş büyük bıçakla.
Aynen. En sevdiğim bıçak.
Şef bıçağı.
Çinlilerin bıçağına benziyor.
Evet, onlar aynısı.
Aşkım senin ocağını açmışsın, tamam. Açayım.
Ne yapıyorsun sen? Bunlar ne? Mia nerede? Minko, Minko. Kandaz iş peşinde.
E, edit yapıyorum arkadaşlar ve burada bekliyorum. Yarı zamanlı bir şey ihtiyaçları olursa hemen. Bak neden burnum <laughs> deliklerine giriyorsun?
Bunu delikle girmiyorum.
<laughs> Aşkım.
Zoom yapıyorum.
Ha.
Bakınca bunun deliklerine giriyorsun.
Bekliyoruz. Kedi gibi mutfağın dibindeyiz.
Bir baktım burası burası.
Görevimizin, işimizin başındayız. Çok açız.
Evet.
Aslında ve ben çok açız.
Ben çok açım var ya.
Ömer ve Vaku gayet relax görünüyorlar.
Ben anlamadım niye biz böyleyiz onlar öyle.
Evet.
Asıl onların acık.
Sunshine.
Evet Kandaz.
Acılı barbekü deniyorum şu an. Daha önce hiç denemedim ve barbekü benim bu hayatta en sevdiğim şey olabilir.
Ben o sosu kendim yapıyordum biliyor musunuz?
Hadi canım.
Evet çok güzel yapıyor.
Barbeküyü sıkıyordum, üstüne acı sos koyuyordum bayağı bir.
Aa, hiç düşünmemişim.
İşte Mehmet Şef.
Bir baktım.
Oh.
Mehmet Şef.
<laughs> Nasıl?
Bir baktım varmış.
Aşkım ver tabağını.
Asana. Asana.
Bu ba bu bana bu bana az.
Abla. Asena abla.
Asana.
Ay hala asın.
Az mı?
Evet.
Daha koyalım.
Doldururuz. Bu kimin?
Asana.
Kız.
Ben...
Kız sen ne yiyeceksin? Makarna.
Kanka ver Derya'ya istiyorsan onu.
Ben çekeyim. Bu açıdan.
Aşkım.
O a a.
Asana.
Sos. Bir dakika dur aşkım.
Durun.
Asana.
Sen soslu bunu koyalım
Asana.
Fark
Asana.
Kimin?
etmez bana.
Bunu okuya verdim.
Senin mi?
Ömer'in Vaku dövmem deyince Vaku'ya yaptırdı.
Vaku sana yapmış bunu.
Tamam kız, şaka yaptım ha.
Evet tamam kız
Ya oğlum.
Kes.
şaka yaptım lan.
Koy.
Tamam koy koy ye.
Aşkım koy buna. Buna koy o zaman biz yine
Evet.
Onu ben de istiyorum.
bölüştürürüz kalanını.
Tamam.
Makarna biraz fazla pişmiş.
Getiriyor, getiriyor Ömer abi.
Bu kimin tabağı?
Olsun.
Enfes görünüyor.
Bilmiyorum, sırayla aldım.
Fark etmez ver.
Kimin olursa. Ben sadece barbekü koymuştum.
Yok sen sos koydun ya aşkım.
Evet doğru.
Tamam
Bu sos
Fark
benim olsun.
sen mi yaptın
Anne.
Söyle canım.
bu sos?
Tesir.
Wow.
Hayır yemek vakti şu anda bir şey izlemek istemiyorum.
Asena yaptı.
Başım ağrıdı ya.
Doğruyu söyleyeceksiniz. Beğendiniz mi beğenmediniz mi diye.
Tamam. Objektif olacağız.
Evet.
Asana abla.
He balım.
Oo nasıl uykusu geldi?
Asana abla.
Nasıl uykusu geldi?
Ben de makarna istiyorum.
Tabii ki vereceğim.
Tamam hemen.
Sana vermez miyim ben ya? Sana yaptım zaten.
Dora şu an şey. Bana ne
Dora uyku.
Çok karıştı derler.
zaman geldi?
Evet.
Aşkım sosun içine girdi.
Hiç sorun değil, hiç sorun
Üf.
Erhan'cığım.
değil. Ağlıyordu gelince.
Annelere nereye gidiyorsunuz?
Kahve içmeye gidiyoruz.
Kahve içmeye gidiyoruz. Çok yorulduk bugün.
Aslında öyle hiç yakından şeyimiz yok, çeksene bize. Videomuz da olsun.
Çekiyoruz. Çekerim.
Buradan ekran görüntüsü aldım. Bize edit yapın.
Arkadaşlar çekersiniz, atarsın annelere.
Evet, mami. <laughs>
<laughs> Mummies.
Evet.
Ee nereye gidiyoruz?
Kahve içeceğiz.
İçeceğiz.
Çocuklarımızı gezdirmeye çıktık.
Evet.
Hava alsınlar birazcık.
Aynı zamanda kocalarımızı gezdirmeye çıktık.
Aynı zamanda kocalarımız bunalıma girmek üzereydi.
Evet.
Fark ettik.
Evet dedik hadi kalkalım.
Dedik ki hadi kalkalım birazcık yürüyelim.
Evet.
Oksijen gitsin beyinlerine.
Evet.
<laughs>
<laughs> Normale dönsünler.
Giriyor mu?
Aa, ağzımın içine girdi vallahi.
Evet yine yine öyle.
<laughs> Vallahi girdi, evet.
Asla düşünmez.
Bak benim elim.
Baba burada. Baba.
Evet.
Kedi sevdik.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Kediniz de sizin gibi sarı.
Bize.
Anne ben çekeyim mi?
Aşkım
Evet, kedi,
Evet.
şu an
Ben
o kedi çok
ıslak.
çekeyim.
güzel ya.
Dur çekeceksin ha.
Ne yapıyorsunuz? Buraya gidiyoruz. Buraya. Şimdi buraya geldik. Buraya geldik şimdi.
Orayı göster.
Burada da burada keyfin yanında.
Evet. Evet. Göster
Ama gidiyor bana bu. Birlikte burada. Bunlara bakıyoruz.
Ben de.
Dora. Uykun mu var babacığım?
Oy gözleri doldu mu?
Uykusu var.
Açayım da bunları terletti.
Çok
Terledi.
Niye ben anneyi çekeceğim, getir.
Bakın. Şöyle bakalım.
Niye nasıl seçtikleri peki?
Niye?
Al.
Pasta.
Pasta yok. Çocuklar için.
Ne?
Bak.
Siz o çocuk değil, o büyük. O büyük.
Hayır.
Aşkım büyükler, çocuklar maske yapmıyor.
Hayır. Yapıyor.
Cildi bozulur.
Ben.
Cildi bozulacak.
Ben, ben büyüdüm.
Oh.
Evet.
Oh.
Kafeye geldik çay içmeye.
Evet, ben dudak kalemi aldım. Ee, Flormar'ın okuyamadım. iki yüz, ay okuyamıyorum. Neyse iki yüz kırk dört galiba chocolate. Açmaya çalışıyorum. Deneyeceğim birazdan onu. Heyecanlıyız.
Bye bye, bye bye.
<laughs>
Mia, scooter Mia.
Scooter'ına bir
Eve gidiyoruz şimdi.
çabuk. Buna yetişelim.
Üşüdük. He?
Buna yetişelim bizim buraya.
Yetişeceğiz zaten.
Geldi.
Geldi mi?
Ne duymuyorum.
Geldi bence. Arkadaşlar
Şanslıyız, çok üşümeyeceğiz.
gidiyoruz evde şimdi oturacağız.
Bir sıcak kahveni içerim evde.
Evet. İkinci metroya hoş geldiniz Derya Hanım.
Hoş bulduk efendim. Ben galiba hasta olacağım. Aşırı bir mod düşüklüğü yaşıyorum. Sesim de gitti farkındaysanız.
Niye sen de gidiyorsun? Vay canına. İyi o zaman. Üçüncü metroya görüşmek üzere. Mia? İniyoruz mu? Hadi binelim.
Evet bakalım. Kaçıncı metrodayız?
Arkadaşlar üçüncü metrodayız şu an. Gidiyor.
<laughs>
Daha fazla.
Hello baby. Mia baby.
Evet, devamlı
Evet.
Tarek kapat. Kız kapat. Eve gidiyoruz şu an, indik.
Arkadaşlar, arkadaşlar eve geldik. Saat on bir sayılır. yirmi iki elli iki. Çok yorucu bir gündü. Ve soğuk bir gündü. Zaten yanaklarım al al belli olduğu üzere.
Görüyorsunuz.
Soğuktan.
Nasıl gidiyoruz biz Asanalara.
<laughs> Gidiyoruz. Esenler'e.
Var mı öyle?
<laughs> Çok zor böyle arkadaş.
Umar kardeşlere gidiyoruz. Öyle var mı arkadaşlar?
Gerçekten.
İnşallah vardı ama bize de bakın, biz bu şeyle gidiyoruz.
İnsancıklar. <laughs>
İnsancıkla, bir de scooterla, bir de bir de Derya'nın tripler, bir de bu çocuğun tripleri.
Benim triplerimle. Ay çok şükür eve geldik.
Tek masum benim burada.
E sen zaten bize hayatı haram et. Haram ediyoruz, biz deliriyoruz, sonra tek masum benim burada diyorsun.
Ay, neyse aşkım gel seni ısıtırız evde.
Ya. Lütfen. Lütfen en sıcak bir eve girelim.
Aç onu.
Canım.
Kıracağım kapıyı tövbe.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Evimize geldik.
Şimdi uyuyacağız.
Evimize geldik, çok mutluyuz. Giriyoruz ve girdik.